Kritik eşik cesaret. Buradaki cesaret aslında bir koşu olarak düşünürsek, hayat yolunda bilinç seviyelerinde koştuğumuzu düşünürsek ilk nefes aldığımız nokta, ilk defa pozitife geçebileceğimiz, yani bir hayatı bir nehrin akışı gibi düşündüğümüzde artık nehrin, cesaretin altında nehrin yönüne ters yönde yüzmeye çalışıyorduk. Artık cesaretle beraber yönümüzü nehrin yönüne döndürmeye başladığımız bilinç seviyesi aslında. Bu seviyeye kadar tepkiler, işte korku, suçluluk, yetersizlikten kaynaklanırken burada ilk kez kişi seçim yapabilme gücünü fark eder. Artık kurban değil, karar vericidir. Artık sorumluluğun kendinde olduğunu fark eder. Yaşayabildikleri ya da yaşayamadığı her şeyin kaynağı kendidir. Ve artık kendiyle yüzleşmeye başlar. İçine döner. Bunu neden yaşıyorum diye sorgulamaya başlar.